Aşk zamanla alışkanlığa dönüşür mü?
E, yakışıklım eğer akılla beslenmezse tabii gitmez aşk denilen şey. Yani heves şeklinde kalır o. Aşk değildir o da zaten. Akılla sürekli e, beslenmesi gerekir aşkın. Yani akılla sürekli geliştirilmesi, zenginleştirilmesi ve beslenmesi gerekir. Akıl çünkü sonsuz. Eğer akılla beslenmezse ölüme doğru gider. Yani çökmeye doğru gider. Ve kaybolur. Ben mesela sevgimi hiçbir zaman için monoton tutmam. Yani ve onu her zaman zenginleştireceğimi bilirim. Zenginleştirebileceğini bilmek bile zenginleştirir. Ama ayrıca aşk sürekli zenginleştirilir, geliştirilir. Akılla süslenir. Zaten deliyim derken onu diyorum. <laughs> Yani o delilikle süslenir. Delilikle açılır, sonsuza doğru götürülür. Yani deli bir coşkuyla, deli bir ihtirasla açılıp götürülebilir.